Müge Anlı canlı yayında şok oldu. Ağzına ökenmek sözüyle donup kaldı. Türkiye'nin en çok izlenen sabah programlarından biri olan Müge Anlı ile Tatlı Sert yine şaşırtıcı bir olaya sahne oldu. Adana'da aile evinde şüpheli bir şekilde hayatını kaybeden elli iki yaşındaki Nurgül Kırkyaşaroğlu'nun ölümü canlı yayında tartışılırken stüdyoda beklenmedik bir an yaşandı. Kırkyaşaroğlu'nun kız kardeşi Hatice'nin Adana şivesiyle konuşması Müge Anlı ve izleyicileri zor durumda bıraktı. Hatice Hanım'ın kullandığı ağzına ökenmek ifadesi Müge Anlı'nın kafasını çalıştırdı ve sosyal medyada çok büyük yankı uyandırdı. Müge Anlı canlı yayında anlamadı. İzleyiciler şaşkına döndü. A T V ekranlarında sabah saatlerinde yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına başvuran Hatice Hanım, kız kardeşinin ölümünün şüpheli olduğunu ve diğer kardeşleriyle eniştesinden şüphelendiğini söyledi. Ancak olayın detaylarını anlatırken kullandığı Adana şivesi hem Müge Anlı'yı hem de programı takip eden izleyicileri adeta çıkmaza soktu. Hatice Hanım kız kardeşinin başına gelenleri anlatırken sık sık ağzını ökenmek ifadesini kullandı. Müge Anlı bu kelimenin anlamını anlamadığı için Hatice Hanım'dan açıklama istedi. Ancak Hatice Hanım ısrarla aynı kelimeyi tekrarlayınca Müge Anlı, "Ne diyorsunuz Hatice Hanım, vallahi anlamıyorum, biraz daha açıklayın" diyerek şaşkınlığını dile getirdi. Stüdyoda kopan kahkaha. Müge Anlı çareyi stüdyodakilerde aradı. Müge Anlı'nın anlamadığı kelime karşısında program ekibi de devreye girdi. Stüdyodakilerden bazıları Adana şivesini bilmediklerini belirterek Hatice Hanım'a yardımcı olmaya çalıştı. Hatice Hanım, "Vallahi ablamın ağzını ökenmişler, ağzını ökenmek işte" diyerek tepkisini sürdürdü. Ancak Müge Anlı kelimenin anlamını bir türlü çıkaramayınca program ekibinden biri bu kelimenin Adana'da taklit etmek, dalga geçmek anlamına geldiğini açıkladı. Bu açıklamanın ardından Müge Anlı şaşkınlığını gizleyemedi ve "Allah Allah, böyle bir tabir mi var, ben ilk defa duyuyorum" diyerek kahkaha attı. O anlar sosyal medyada gündem olurken stüdyodaki izleyiciler de gülmekten kendini alamadı. Sosyal medya bu kelimeyle yıkıldı. Beynim yandı yorumları geldi. Programın en ilginç anları kısa sürede sosyal medyada geniş yankı uyandırdı. Adana City adlı hesap ağzına ökenmek ifadesinin anlamını detaylı bir şekilde açıklayarak takipçilerini bildirdi. Bunun ardından sosyal medyada şöyle yorumlar yapıldı. Hatice Hanım ne diyorsa diyordu, biz anlamıyorduk. Meğer ağzına ökenmek dalga geçmekmiş dedi. Nurgül Kırkyaşaroğlu'nun ölümünde şüpheler artıyor. Olayın komik yanı bir yana Nurgül Kırkyaşaroğlu'nun ölümüyle ilgili şüpheler hala giderilmiş değil. elli iki yaşındaki kadının ailesinin evinde aniden hayatını kaybetmesi yakınlarını ve izleyicileri şüpheye düşürdü. Hatice Hanım kardeşinin sağlıklı bir insan olduğunu ve doğal bir ölümle ölmediğini düşünüyor. Şüpheli ölümle ilgili olarak aile üyelerinden bazılarının çelişkili ifadeler verdiği de programda gündeme geldi. Müge Anlı ekibiyle birlikte olayın perde arkasını araştırmaya devam ediyor. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.